Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir vloga daha hoş geldiniz. Şimdi Nata Vega'dayız. Nike Outlet'te bakalım neler var. Gelmeyeli baya baya zaman oldu. Sizler seviyorsunuz. Ben de gitmeyi, çekmeyi, bir şeyler almayı seviyorum. Tabii bir şeyler bulabilirsek. Geçen geldiğimde raflar bomboştu. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Nasıl ürünler var? Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne olmuş bu? Aa, G T Jump. G T Jump var. İçeridedir. Hmm. Toon Squad forması var ya. Kaçırılmaz bu. Evet. Bir tane large veya medium yapıştırabilirim. üç yüz doksan dokuz çok iyi. Aa bak bundan var. Evet, şöyle gidelim.
Bayıldım, harika gözüküyor. Zayn şeylerine benzemiyor mu? Çok kısa yapıyorlar artık ama ya. Şu özel fiyatlara bakmadan önce bir ayakkabılara bakalım arkadaşlar. iki bin elli. Bu taraf mı? Bu tarafta kramponlarımız var. Ney? Evet. Güzel. Jordan Max Aura. Ama o ne? iki bin fiyatını görmemiştim. Güzel değil. <laughs> Hiç güzel değil fiyat. <laughs> Evet. Bir sürü numara da var. Ve şu. Evet, alınabilecek güzel bir ayakkabı aslında ama fiyatı yine çok uygun değil arkadaşlar. Zoom Heel, Zoom Strobel. Ya bir sekize falan inse şu an yapıştırabilirdim. Numara olarak da on bir maalesef. Gerçi yok. Aa, bir tane var. Evet, bir tane numaram var arkadaşlar. sekiz, on buçuk, on dokuz buçuk, on dokuz, on, yedi, dokuz, on çok görüyorum. dokuz ve on. LeBron'ların şu rengi var. Yine çok güzel bence zaten ama fiyatı daha inebilir. Biliyorsunuz internet sitesinde Instagram'dan paylaşmıştım. Çok daha indirimli oluyordu. Evet. Güzel, fena değil bu rengi de. Bir tane de arkada var kırmızı rengi. Bunda ama fazla numara kalmamış. dokuz, dokuz buçuk, sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuk civarında. Duvara bakmadık. Duvara bakmalıyız. Duvarda neler var neler yok. Şu beğendim direkt gözüme. Impact Crater diye geçiyordu bu, yanlış hatırlamıyorsam. Çok bir şey yok. Yine boş raflar çok var. Bu rengi de iki dört yüz altmış dokuz, dokuz, dokuz buçuk, sekiz buçuk, on buçuk, on üç, on buçuk, on bir, on iki. Birkaç tane büyük numara genel itibariyle küçük orta denecek numaralar var. Şu tarz lifestyle'lar var. Air Max'lere bakıyorum. Fiyatlar öyle çok iyi değil. Fakat mesela şu tarz iyi olan fiyatlar da var. Ama hep çok küçük. Bu çocuk modeller mi? Evet, bunlar galiba çocuk modeller. O yüzden çok indirimli arkadaşlar. Çünkü eskiden arka raflar doluyken bakın arka raflar bomboş. Şu fena değilmiş. Air Max Genome diye geçiyor. Ama fiyatlar çok çok pahalı ya. Gerçekten çok çok pahalı. Evet, çok almaya değer işte bu dediğim bir durum olmadı. G T Jump biraz uygun olsa harika. Duvara bakmak lazım. Erkek kırk iki, kırk üç, kırk dört burada. Evet, mesela bakın bazı basketbol modelleri olabiliyor. Kyrie Play Trap beş bin üç yüz.
Yani çok da aşırı iyi sayılmaz ama renk fena değil. Aa bakın bir tane Kyrie Infinity var. Evet. Böyle şeyler denenebilir. Evet, güzel şeyler çıkabiliyor. on bir ve tam benim numaram. Evet, bir şunu alabilirim. Rengini de hiç beğenmedim ama ya. O bakın şu güzel. Zoom X mi? Yok. Şu güzele benziyor. Evet. Hoş. Evet, sekiz yüz altmış dokuz. Şurada. Evet, bu kadar. Büyük numaralar çok yok ama şunu beğendim arkadaşlar. bin altı yüz elli dokuz. Kyrie ne kadarmış kısmetime? Hiç beğenmediğim bir renk ama şu an fiyat bin yedi yüz dokuz. Yani çok kötü bence ya. Çok kötü bir renk ve çok pahalı. Bilemedim. Biraz bir güzel renk olsaydı. Oo, şuna bakın mesela. Güzel gözüküyor ha. Ne kadar? Nike Revolution, gerçi farklı bir kutuya koymuşlar. dokuz yüz seksen dokuz ama acaba bu mu dokuz yüz seksen dokuz olan? Blazer'ın farklı bir modeli. Gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Hmm, nice. Materyal kalitesi de çok iyiymiş. Yani kullanılan şu boğazlık, doluluğu. Şu ana kadar gördüğüm en güzel blazer ya. Öyle söyleyeyim. Evet, şuna bir bakalım. Tabanı çok güzel gözüküyor gerçekten. Evet, çok çok uygun değil. İşte bu kaçırmayın diyeceğim hiçbir şey görmedim ya. Bakalım diğer taraflara gidelim. Terlikleri görüyorum. Şunlar falan güzel. Daha küçük numaralarda. Şu hoşuma gitti. Fiyat bin yüz yirmi. Yine çok pahalı ya. Kutuları bile yok, öyle söyleyeyim arkadaşlar bunların. Bir tane daha var. Terlikler dört yüz elli dört lira. Ama çok güzel olacağını düşünmüyorum bunların. Ve koşulara bakalım arkadaşlar. Running. Şu direkt gözüme çarptı ve güzel geldi. Nike Air Zoom Pegasus otuz sekiz. bin sekiz yüz doksan lira. Yani alınabilecek güzel bir ayakkabı hiç yok da. Şurada yine bin yüz altmış. Ya arkadaşlar çok pahalı. React'lar bin yetmiş. bin yüz altmış dokuz. Şu olabilir. React Miller Shield. Güzel geldi. bin üç yüz dokuz. Fiyatı da güzel. Alınabilecek hoş bir ayakkabı. Aa evet, bakın şu çok güzel. React Infinity Run.
Hoş ama bin üç yüz seksen dokuz Nike nokta com'da şu an daha uygun arkadaşlar bunlar. Oraya baksanız daha mantıklı olur. Bayağı pahalı yani bu fiyatlar. Ama şu üçlüyü beğendim. Yani bir tık daha indirime girmeli ki bence girerler mi bilemiyorum. Gerçi bir şey söylemek de zor. Doğru düzgün ayakkabı yok zaten. Yine geçen geldiğime göre daha dolu ama kesinlikle. Şunu beğendim bu arada. Böyle artık aykırı renkleri beğeniyorum. Zoom Fly dört. Güzel gözüküyor. Zoom Fly dördün yine farklı renkleri de var. Evet, bunlar fena değilmiş. Şunu da beğendim. Evet, şu da güzelmiş arkadaşlar. Zoom Fly dördün en uygun rengi yani bin beş yüz altmış. Diğerleri hep iki bin üstüydü. Güzel de bir renk. Zoom X mi kullanılıyor bunlara, onu merak ediyorum. Bir Zoom X ters tıklamalı ayakkabı görme niyetiyle gelmiştim. Yalnız tekstilde çok iyi ürünler var. Tekstilde şimdi yavaş yavaş bakalım. Evet, bunu beğendim arkadaşlar. Yalnız bunların da şeyleri bir tuhaf oluyor. Çok kalın oluyor, delikli oluyor. Değişik yani. Ama alınabilir kesinlikle. Tight da çok güzel gider. Şortlar, eşortmanlar. Bakın şortun bu rengi de varmış. Güzel. Bunlar hep olan renkler ama ya. Zaten hep olan versiyonlar.
Şu ne Jordan?
Max Aura mı öyle bir şeylerdi bunlar da. Çok pahalı fiyatları. Mesela şu eşortmanlar falan çok bence. Hani alınabilir, tercih edilebilir ama bin lira çok şey.
Yani
Her yerde olan şey giyilen artık. Şu tarz tişörtler güzel. Şunlar yine gayet güzel. Şeyler çok hoş. Antrenman daha böyle tekstil olarak çok kaliteli olanlar çok güzel. Tabii fiyatları da çok güzel. Mesela şunu direkt gözüm yakaladı arkadaşlar. Tight aslında yoga tight'ı falan bulabilsek. LeBron şeyleri var, ona çok şaşırdım. Arkadaşlar Lakers olabilir. Bilemiyorum niye bu kadar indirimli. Bayağı indirime girmiş. Bence en alınabilecek şey burada forma. Güzel şortlar var. Bunlar artık indirime girmeli yani. Yaz bitti.
işte girmiş ama daha çok girmesi gerekiyor.
Şu mesela hoş. Yo. Yani böyle şey kırmızı etiketli indirimden bahsediyorum ben.
Ha, evet.
Yani kırmızı etiketliler de kırmızı etiketli gibi değil yani.
Yani şu işte üç yüz lira en ucuza bulduğum şey bu.
Evet, şunu şunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yoga tişörtü. Bende bunun mavisi mi vardı?
Medium ama. Large büyük gibi geldi.
Hmm. Large'ını da alalım ben.
Aldım elimde.
Ha, çok iyi. Bir tane tight görüyorum Nike Pro. Gayet güzel.
Hmm, çok güzelmiş.
Bunlar futbol ve antrenman kısmında güzel ama uzun. Ben üç bölü dört alıyorum. Pek üç bölü dört yok. Şunlar çok iyi arkadaşlar. Kalite olarak. Tight'lar şu şekilde tight'lar var. Yoga tight'ları bunlar inanılmaz güzel. Bunların bir tık uzunluğu.
Hmm, askıları da güzelmiş.
Askılıları da burada. Yoga koleksiyonu harika. Zamanında ben Optimum'dan almıştım. Ankara'da Optimum A V M'de de varken.
Onlardan almıştım. Evet, buradaki ürünler de çok iyi. Şu çok değişik tarz bir şeymiş ya. Şunu çok beğendim. Ne kadarmış fiyatı? Fiyat bulma çabuk. dokuz yüz altmış beş lira. Of. İnanılmaz pahalı ya. Şunlar çok hoş. Oo bak bunlar harika. yedi sekiz yüz lira. Şunun, şunun şeyine baksana, efil efiline. Gerçi daha güzel olan dokuz yüz altmış lira. Şu sekiz yüz lira arkadaşlar. Şu askılar falan da çok kaliteliler ya. dokuz yüz. Bence en güzel bunlar. Şunu beğendim bu arada. Kyrie şortlarına benziyor ve dört yüz elli dört lira arkadaşlar. Güzelmiş, hoşuma gitti. Şunları da beğendim. Evet, tight'lar da... Oo bak bu tight bayağı güzelmiş.
Onu beğendim ben.
Bayağı güçlü bir tight'mış. Ne kadarmış arkadaşlar fiyatı? bin iki yüz kırk. Bunun fiyatı beş yüz altmış. Dandik olanı ucuz yapıyorlar. <laughs> Direkt hissettiriliyor yani.
E tabii canım, teknoloji ölçümde.
Aynen. Aynen, hadi şu deneyelim şunları, çıkalım. Evet, yine bence en alınabilecek şeyler arkadaşlar bu uzun kollular ve daha böyle kaliteli koşu antrenman tişörtleri. Yani daha çok fiyatını hak ettiğini düşünüyorum ben bunların. Şunu çok beğendim. Bir tane şundan denemek istiyorum açıkçası. beş yüz altmış lira. Çok hoş. Gerçekten çok hoşmuş. Evet, şunlar da yoga. sekiz dört. Çok ilginç, çok farklı ama harika. Biraz uzun olsa yoga için tabii. Üstünü çok beğendim arkadaşlar. bin yüz yetmişte üstü. Harika gözüküyor. Cidden hoş. Evet, şimdi birkaç bir şey seçelim ve deneyelim.
iki yüz doksan dokuzdu ama.
Evet arkadaşlar, aldık güzel o yogayı ve Toon Squad'ı. Evet, fena olmadı. Ayakkabılar ve diğer şeyler hakkında da zaten yorumlarım belli. Bir gelmişken Adidas'a, Puma'ya falan da bakacağım. Hadi şimdi oralara geçelim. Evet, yine bomboş reyonlar. Hiçbir şey yok neredeyse. Vallahi bu çok kötü ya. Bir outlet keyfimiz vardı. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bütün reyonlar bomboş. Yani girince insanın çıkası geliyor. Merhabalar. <laughs> Aa, şundan alacaktım zaten, evet. Aradığım ayakkabı şuydu. iki bin dört yüz. Ama bunda da numara yok. Evet, şöyle. Doğru düzgün bir şey göremiyorum ya. Arkadaşlar. Evet, bendeki model hatırlıyorsanız incelemesini bile yapmıştım. Bir tane beş, beş buçuk eşimi alabilirim aslında ya. Ha? Evet, bir an şöyle eşimi alabileceğimi düşündüm. Çünkü başka alabileceğimiz de bir şey yok. Çok boş. Nike'da kötü de burası daha kötüymüş ya. Burası bayağı kötüymüş.
Şunlar güzel. Oo, bayağı güzelmiş. Hoş. Pharrell'in bu. Merhabalar. Hoş bulduk. Belki bir Response diye hani alınabilecek bounce köpüklü. Bu arada bu basketbol ayakkabısı galiba arkadaşlar diyeceğim. Böyle bir şey görmedim ama şu basketbol ayakkabısına benziyor. Bounce köpüğün çünkü Adidas gündelikte kullandığını daha önce görmemiştim. Şöyle modeller var. Yani fena değil. Hani böyle Converse sevenler ve bu tarz Superstar giyenler için belki yani daha uygun tercihler olabilir. Onun dışında yok yani. Tişörtler, tişörtler belki. Evet, bu kadar. Bu kadar. Çıkıyoruz. Evet, bir de yanında hemen Puma var arkadaşlar. Bir de Puma'ya bakalım. Ondan sonra geçeriz. Evet, aşırı kalabalık bir dükkan arkadaşlar. Burada ciddi indirim var anlaşılan. Şuraya bakın, ana baba günü. Bayağı kalabalık ya. Genelde basketbollar burada olurdu. Evet, basketbol göremiyorum. Fiyatlar dört yüz lira. Fena değil. Şunları beğendim.
Evet, Puma gördüğünüz gibi çok kalabalıktı arkadaşlar. Adidas bomboş, sinek avlıyor. Zaten doğru düzgün ürün yok. Nike yine her zamanki gibi gayet dolu. Alıcısı zaten var. Ama Puma güzeldi. İndir-, yani fiyatlar Nike'ın indirimlerinden bile daha aşağıda. Çok indirimli gibi olmasa da Puma'da. Nike'da kırmızı etiketler, sarı etiketler, hiçbiri buna yanaşamıyor. Puma'ya gelmek mantıklı. Tabii beğeniyorsanız, seviyorsanız. Şahsen benim çok tarzıma uymuyor biliyorsunuz ama basketbol ayakkabısı da hiç yoktu. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya geçtim. Eve doğru gidiyorum. Evde görüşürüz diyeceğim ama zaten şeyleri de, kombinleri de çektim ben. Dolayısıyla durumlar böyle yani. Fena değil ama çok da iyi değil. Bence bu Toon Squad askılısı iyiye denk geldi. Yani artık böyle fake saçma sapan şeyler bile iki yüz elli üç yüz olunca buna dört yüz vermek çok da koymuyor. Dolayısıyla ya alınabilirdi. O yoga üstünün bende mavisi vardı. Bu krem rengi gibi olanı da almak istedim. Çünkü inanılmaz rahat, inanılmaz harika.
Gri. Gri.
Gri mi, beyazlı gibi mi?
Gri gri açık gri.
Gri mi? Açık gri diye mi geçiyor? Aynen.
Gümüş gri diyelim.
O güzel oldu. Bence eşofman altları çok güzeldi. Ama fiyatları bin, bin üç yüz, bin beş yüz. Ayakkabılar pahalı. Yani gelinebilir.
Skechers'a bakmıştım ben de.
Skechers nasıl?
O da kötü.
Ondan bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi umarım keyifli güzel bir video olmuştur. Özlemiştik biz zaten bu tarz mağaza turlarını, Nata Vega'ları. Dediğim gibi video içinde de Optimum'da da vardı eskiden. Onu kapattılar pandemide. Pandemiden sonra koskoca Ankara'da sadece bir tane Nike Outlet kaldı. Onun da durumu içler acısı gerçekten. Raflar boş. O eskiden ne kadar güzelmiş diyorum ya. Geliyorduk böyle çılgınlar gibi.
Evet.
Alıyorduk, ediyorduk. Full doluydu. Adidas'ı ayrı, Nike ayrı. Bayağı bir bu tarz zevklerimizden bizi mahrum bıraktılar. Umuyorum tez zamanda fiyatlar da ürünler de eski kalitesine, güzelliğine kavuşur. Bu G T Jump bayağı düşündüm ettim. Bir tane vardı zaten ama şimdi iki dört yüz ona vermek istemedim arkadaşlar. Bir de çok çirkin bir renk açıkçası. Böyle beyaz renkleri oluyor olsa veya bir sekiz yüz, bir yedi yüzlere düşüyor olsa düşünmeden yapıştırırdım bugün. Zaten toplamda yedi yüz küsür liralık bir alışveriş olmuş oldu iki parça ürün için. Rakamlar cidden yüksek ki ben yine bence en uygunlarını buldum diyebilirim. İki tane üst almış oldum. Bir tane şort çok beğendim. Bu Kyrie şortuna be- benziyor dediğim askerli şort. Fakat onda da large yoktu. Biraz da şeyi böyle kalın ve sertti kumaşı. Sevmediğim tarz kumaş. Artık ben çok fazla rahatlık düşünür oldum arkadaşlar. Yani görüntüden ziyade, görüntü de tabii önemli. Görüntü çekiyor, rahat değilse bakmıyorum. Bunun da kumaşını pek beğenmedim. Daha artık rahat kumaşlar seviyorum. O yüzden yoga ürünlerine bayıldım. O yoga ürünleri biraz saçma sapan durabilir kiminize.
Mesela eşofman altı çok böyle tuhaf. Bermuda mı deniyordu onlara? Veya hani böyle tam dizinle bileğin arasında bir uzunluk. Değişik bir uzunluk, artık onu giymek zor. Ben diz seviyesindeki şortları severim. Veya uzun normal eşofmanları severim. O tuhaf bir uzunluk olarak kalıyor ama kumaşları, pamuklu oluşları falan çok hoşuma gidiyor. Çok rahatlar yani. Özellikle üst alınabilirdi ama ben de zaten çok fazla hoodie oluşmaya başladı. Kapşonlu oluşmaya başladı. O yüzden koyacak yer bulamama, bulamıyorum artık. Daha ince ürünler daha tercihim oluyor. Durumlar böyle. Yakında arkadaşlar bir de normal sezon mağazalarını gezeriz. Onun için de yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Abone olup zil işaretine basmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ayakkabı Dahisi out.